Merhaba sevgili retro severler. Bugün sizlerle birlikte Sega firmasının başlangıç, gelişim ve batış süreçleriyle ilgili böyle ufak tarihiyle alakalı bilgiler vereceğim. Yani bu Sega firması nasıl başladı, nasıl gelişti ve tarihiyle alakalı güzel bilgiler olacak içerisinde. Elimde bulunan bir Sega Mega Drive 2 klonu var arkadaşlar. Bu cihazı da buraya koymak istedim ki şöyle görüntü olsun diye. Tabii ki de Sega'nın başlangıç cihazı bu değil. Bu daha sonraları ortaya çıkan bir cihaz ama şöyle cihazlarda bulunsun istedim. Ayrıca elimde de bir Powkiddy'nin el konsolu var. Burada da Sega'nın oyunlarını emülatör vasıtasıyla oynayabiliyorsunuz. Sega Game Gear, Dreamcast, Mega Drive gibi, Master System gibi birçok emülatör içerisinde mevcut. Yani bu anlamda güzel bir konsol bu da. Onu da hatırlatmış olayım. Sega'ya gelecek olursak, Sega Japonya merkezli birçok uluslu video oyun geliştirme ve yayınlama şirketi olarak hepimiz bunu biliyoruz. Yani şirket 3 Haziran 1960 tarihinde kurulmuş oluyor. Ve bu 1960 tarihinde ise ağırlıklı olarak video oyunları ve arcade oyun makineleri üretme amacı güdüyor. Bu amaçtan sonra ise yani şirketin merkezi Tokyo'nun Shinagawa semtinde yer alır. Tokyo'da bu Sega başlamış oluyor ve bu şekilde video oyunları üretmeye devam ediyorlar. Avrupa şirketi ise Sega Europe Londra'da, yani İngiltere'de bu faaliyetleri sürdürürken Kuzey Amerika şirketi de Sega of America Irvine olarak geçiyor. Yani Sega gerçekten tarihi anlamda çok başarılara imza atmış bir firma olmasına rağmen tabii ki de belirleyen süreçler içerisinde bazı noktalarda geride kaldı ve batış hikayesine doğru ilerledi. Sega genel anlamda Sonic the Hedgehog, Total War ve Yakuza dahil olmak üzere milyonlarca oyun sattı arkadaşlar. Ya bu oyunları inanılmaz derecede o yıllarda çok yüksek mecralarda ve güzel pazarlama taktiğiyle satışlarını gerçekleştirdiler. Sega 2013 verilerine göre Japonya'nın en büyük 363. şirketi olarak en büyük 6. oyun şirketine evrildi. Tarihçiye gelecek olursak Sega'nın tarihi 1940 yılında Amerikalı iş adamları Martin Bromley, Irving Bromberg ve James Humper tarafından kurulan Standard Games'e kadar gitmektedir. Service Games'in kısaltılması ise Sega'dır. Yani aslında Sega'nın bir nevi adı Service Games arkadaşlar. İlk kez 1954 yılında Diamond Star adlı jetonlu makine kullandılar. Bu jetonlu makinelerle bu atılıma başlamış oldu Sega. Günümüz Sega şirketi ise 3 Haziran 1960 tarihinde Martin Bromley ve Richard Stewart tarafından Nihon Goraku Bussan adıyla kuruldu. Şirket jetonlu oyun ithalatçısı Rosen Enterprises'i satın aldılar ve bu satın almanın sonrasında Sega Enterprises olarak tanınmaya başlandı. Sega, Periscope adlı ilk jetonlu oyununu 1960'ların sonunda geliştirdi. 1969'da Golf ve Western Industries'e satıldı.
1973'te şirket Pong Tron adlı ilk video oyununu geliştirdi. Sega 1980'li yıllar boyunca Hang On, Outrun ve Daytona USA gibi birçok başarılı arcade oyununu piyasaya sürdü. 1980'lerin başında arcade pazarında yaşanan düşüşün ardından Sega, Nintendo Entertainment System gibi rakiplere karşı Sega Master System'i geliştirerek video oyun konsolu pazarına girmiş oldu. 1984 yılında Sega yöneticileri David Rosen ve Hayao Nakayama şirketi satın alınmasına yönelik önderliklerde bulundu. Sega 1988'de bir sonraki konsolu olan Sega Mega Drive'ı piyasaya sürdü. Bu elimde bulunan cihazın birinci versiyonu arkadaşlar. Bu birinci versiyonun görünüşü biraz daha farklı. Şu bölgede size gösteriyorum. O kurulmuş oldu ve ilk olarak Sega Master System böylece çıkmış oldu 1988 yılında. Japonya'da pek ilgi görmemesine rağmen Mega Drive 1991'de Sonic the Hedgehog oyununun piyasaya sürülmesinden sonra büyük bir başarı yakaladı. Ve ABD'de ana rakibi Super Nintendo Entertainment System'den çok daha fazla sattı arkadaşlar. Bu satışın sebebi de şuydu. Aslında Sega biraz daha yetişkinlere hitap ediyordu. Super Nintendo biraz daha çocuksu kalıyordu yanlarında. Bazı Mortal Kombat'ta kan efektleri falan Sega'da bulunurken tabii ki de Super Nintendo'da bu durum söz konusu değildi. Daha çok çocuksu oyunlar içeriyordu içerisinde ama Sega'da amaç yetişkinlere hitap etmekti ve ilk başlarda çok yüksek derecede Super Nintendo'yu sollamış oldular ve Super Nintendo'dan fazla satış rakamları elde ettiler. Ayrıca Sonic şirketin Mario karşısında başarısız olan önceki maskotu Alex Kidd yerine yeni maskotu oldu. Biliyorsunuz Sonic çıkmadan önce, Sonic oyunu çıkmadan önce Alex Kidd oyunu vardı arkadaşlar. İlk ikonu buydu Sega'nın. Daha sonrası ise Sonic çıktı ve Alex Kidd Mario karşısında başarısız olmuştu ve bir şeyler yapmak istiyorlardı. Bu yeni ikon da Sonic olmuş oldu. Ancak Sega sonraki 10 yıl boyunca 32X, Saturn ve Dreamcast konsollarında ticari başarısızlıklar yaşadı. Bu ticari başarısızlıkların sebebi ise Nintendo firması değildi arkadaşlar. Nintendo firmasının bunda bir payı yoktu. Tabii ki de PlayStation'ın ve Xbox'ın çıkışı Sega Dreamcast'i allak bullak etti ve Sega Dreamcast çok yüksek piyasada yer bulamadı. Ondan dolayı da batış hikayesine doğru ilerlemeye başlamış oldu. Özellikle PlayStation 2 konsoluna karşı pazarda büyük kayıplar yaşayan Sega 2001'de video oyun konsolu pazarından da çekilmiş oldu. Ve 2004'te Sammy Corporation tarafından satın alınarak Sega Sammy Holdings adıyla ortak bir şirket kuruldu. Bu satın alımdan bu yana geçen yıllarda Sega daha karlı hale gelmeye başladı tabii ki. Nisan 2015 tarihinde Sega Holding kuruldu ve Sega Corporation, Sega Games olarak adlandırılarak arcade, eğlence, oyuncak bölümleri diğer şirketlere ayrılmış oldu.
1 Nisan 2020 tarihinde Sega Games, Sega Interactive birleşerek tekrar Sega Corporation adını aldı. Sega Holdings ise Sega Group Corporations adını aldı. Eylül 2020 tarihinde şirket Sega Entertainment'in büyük bir kısmını Genda Ains'a satarak arcade oyun pazarından çekilme sürecini başlatmış oldu. Aslında Sega çok büyük, çok yüksek bir firmaya dönüşecekken nedense batış hikayesine doğru ilerlemiş oldu. Bu birçok Sega severleri üzse de yapacak elden gelen hiçbir şey yok. Ama şöyle bir durum var. Sega gerçekten bence topluma mal olmuş en önemli oyun firmalarından birisi. Özellikle konsol üretimini bıraktıktan sonra çok büyük derecede başarı sağlamış durumdalar. Bundan dolayı da Sega'yı tabii ki de her zaman tebrik etmek lazım. Yermemek lazım ama söylediğim gibi maalesef çok başarılı olamadılar ve batış hikayesine doğru ilerlediler. Aslında birçok insan Sega'nın batışının Nintendo'dan kaynaklandığını düşünse de tabii ki de Sega'nın batışı Nintendo ile alakalı değildi. Nintendo ile çok güzel bir rekabet içerisine girdiler ama Nintendo kendini her geçen gün geliştirdi. Fakat Sega geride kaldı. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi PlayStation konsolu dünyaya bomba gibi düştü. İnanılmaz derecede satış rakamlarına ulaştılar ve Sega'yı solladılar. Sega da Dreamcast'i yaptı bu arada. Dreamcast şu an günümüzde PlayStation 2 ve Dreamcast'ler satılıyor. PlayStation 2 almaya kalksanız en fazla 1000 lira vermeniz gerekiyor. Ama bir Dreamcast almaya kalksanız 4000 liradan aşağı tabii ki de alamıyorsunuz bu Dreamcast konsolunu. Bunun sebebi ise Dreamcast konsolunun artık bittiği ve hiçbir şekilde elde bulunmadığı, çoğu piyasada Sega Dreamcast konsollarının olmadığı, sınırlı sayıda olduğu ve herkesin eline kolayca ulaşamayacağı bir konsol olduğu için de fiyatı da bu şekilde pahalı olmak durumunda oldu. Evet, genel anlamda sizlere böyle güzel ufak bir tarihi bilgi vermeye çalıştım arkadaşlar. Elimde de bulunan bu cihazı da size göstermek istedim. Bu Sega Mega Drive 2'miz. Bu klon bir cihaz. Zaten kanalımda da bunun videosu var arkadaşlar. Aynı zamanda da Powkiddy'de de Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Sega Game Gear gibi güzel emülatörler mevcut. Bu konsolda almak isterseniz kanalımda inceleme videosu var. İzleyip oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların ve içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.